Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Ice Scream United Multiplayer oynuyoruz. Ve bugün arkadaşlar Rod oldum. Bakın, Rod oldum. Ve arkadaşlar çocukların fabrikadan kaçmasını engel olacağım. Fabrikadan kaçamayacaklar arkadaşlar. İzin vermeyeceğim. Ve oyunu kazanacağım. Aha Charlie. Charlie orada. Ama dondurmam yok. Charlie gel buraya. Kaçamayacaksınız fabrikadan. Ben varken kaçamazsınız. Yakaladım. Evet. Evet. Hop. Hop. Evet. Charlie'nin bir hakkı gitti.
Oh, my plan is going perfectly.
Tekrar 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 bir dondurmam daha var. Evet. Charlie galiba gitti. Evet. Bu da son hakkıydı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen 400 abone olacağız. 400 abone FNAF oynayacağız. Lütfen.
Oh, my plan is going perfectly.
Evet, Charlie gitti. Bay bay Charlie. Evet, bir dondurmam kaldı. Ama yine de dondurma alayım. Yetmez. Evet. Get ice cream. Aldık. Kimse yok mu? Çocuklar. Ben geldim ben. Ne oluyor? Aa, burada biri var. Allah! Silahı varmış. Paintball silah. Hayır hayır hayır. Hayır, izin vermeyeceğim kaçmanıza. Kaçmanıza izin yok. Hadi hadi.
Oh, my plan is going perfectly.
Tamam. Bunun da bir hakkı gitti. Sakın ateş etme. Hayır, kaçıyorlar kaçıyorlar. Ya tamam, alkışlama Rod, Rod alkışlama. Bak ateş ediyor. Evet. C de gitti. C ateş ediyordu. Hadi. Hadi. Evet, C de gitti.
Oh, my plan is going perfect.
Silah da gitti. Evet arkadaşlar, şu an güzel oynuyoruz. Güzel gidiyor. Evet, hemen dondurma al, dondurma al. Koş koş koş, dondurma al. Dondurma dondurma. Dondurma almalıyız. Aldık dondurma. Başka çocuk. Aa, bu da Charlie'yi öldürmüştüm. Dondurmacı geldi. Dondurmacı Rod geldi. Başka yok mu? Galiba şu an kimler kaldı? Liz'le şey kaldı, Mike. Aa arkadaşlar. Rod olduğumuzda arkadaşlar yani çocukların ne aldıklarını, eşya mı aldılar, almadılar mı göremiyoruz. Çocuk olduğumuzda Liz orada. Çocuk olduğumuzda görebiliyoruz. Liz kaçma benden. Kaçıyorsun. Ayak izlerini görebiliyorum. Ben daha hızlıyım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hadi yakalayacağım. Hoppa, yakaladım. Perfect. Good. Evet, çok iyi.
Soon there will be no one left.
Tamamdır. Hızlı hızlı hızlı. Son bir hakkı kaldı. Ama hareket etmiyor. Çok iyi arkadaşlar. Sadece galiba Mike kaldı.
Oh, my plan is perfect.
Tamam, liste gitti. Aa, garip bir şey oldu. Tam öldürürken kaçtı. Tamam, ben bir dondurma alayım o zaman. Dondurma dondurma. Çünkü bir dondurmam var, o da yetmez. Evet. Sadece Mike kaldı arkadaşlar. Mike neredesin? Neredesin? Hiçbir görevi de tamamlamamışlar ha. Ben şeyi görmüştüm arkadaşlar, benzini. Benzin şuradaydı. Bakın buradaydı benzin. Ben zaten burada doğmuştum da. Benzini almamışlar. Vallahi hiçbir görevi yapmamışlar. Dur ben bir garaja gideyim ya. Garaja bakmadım. Hiç. Belki garajdadır. Aha! Garajdadır dedim. Garajdaymış. Aa, bug oldu. Şu an kimseyi tutmuyorum. Tam koşarken tuttum onu çünkü.
Soon one left.
Evet, bir hakkı kaldı. Bir dakika kaldı, bir dakika kaldı. Kaçıyor, kaçıyor. Hop. Evet, oyunu kazandık. Hadi hadi sen al. Hadi ben bilerek kaybedeceğim. İyilik. İyilik yapıyorum. Bilerek yaptım bunu. Mike kaç hadi kaç. Mike kaçmıyor da. Kaçmıyor. Mike hadi kaçabilirsin. Kaç. Hadi arkadaşlar 5 saniye veriyorum Mike'ın kaçması için. 1 2 3 4 5. Mike benim önüme geliyor. Ama bir şey attı. Dondurma attı. Mike hadi kaç. Geliyorum ya da. Tamam. Sıkıldım. Hadi. Evet, kazandık. Kazandık.
Soon.
Evet, kazandık. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Bugün Ice Scream United Multiplayer'de Rod olduk ve kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.